Bankacılık tarafı açıkçası özel ve kamu bankaları olmak üzere beklentilerin üstünde finansallar açıkladıklarını söyleyebilirim. Yani sürpriz mi? Çok sürpriz değil çünkü öz sermaye karlılıklarının özellikle bankacılık tarafının 2026 yılında 2025 yılına göre daha fazla olması açıkçası bekleniyor. Çünkü hem dezenflasyon sürecinin devam edecek olması hem de faiz indirimlerinin devam edebilecek olması bankacılık tarafındaki karlılıkları arttırabilecek cinsten. Bankaların fonlama maliyetlerindeki düşüşlere şahit olduk bu bilanço döneminde. Diğer taraftan bankaların net ücret komisyon gelirlerinde de bir artış var. Bu artışlardan kaynaklı olarak yukarı yönlü net karlılıklar gördük. Şimdi kredi kartı harcamalarına ilişkinde geçtiğimiz haftalarda bir nasıl söyleyeyim bildiri yayınlandı enflasyonla mücadele kapsamında. Hani onun etkileri bankacılık sektörüne nasıl olur? Şöyle söyleyeyim, zaten harcamadığınız bir tutarın çok da fazla etkisinin olacağını düşünmüyorum. Hani ben o bildiriyi okuduğumda en azından benim anladığım buydu. Çünkü harcanmamış bir limitten orada bahsediliyor yanlış anlamadıysam. Biraz daha enflasyonla mücadele kapsamında anladığım kadarıyla. O yüzden tüm bunlar faiz indirimlerinin devamını sağlayabileceği gibi bu durum bankacılık finansallarına da olumlu yönde yansıyabilir. 2026 yılında da ki 2025 yılındaki o faiz indirimleri ve net ücret komisyon gelirlerindeki artışın hikayesini biz bankacılık finansallarında gördük. Kredi kartı gelirlerinde ve kredi kartı komisyon gelirlerinde bir artış olduğunu bu noktada söyleyebilirim. Zaten iç talep tarafındaki artış ya da taksitlendirmelerin sürekli olarak değişmesi ister istemez hani kredi kartını daha fazla kullanmamıza sebebiyet veriyor. Bir de bildiğiniz üzere yapılan kampanyaların etkisi var tabii ki bu noktada. Belki aylık bazda geciktirdiğiniz zaman yüksek bir faiz oranı ödüyorsunuz ama hemen hemen herhalde hepimizin kredi kartı vardır. Yani artık çok fazla nakit taşınmıyor. Kredi kartları ile olan alışverişler çok fazla oluyor. Bu noktada zaten kredi kartı komisyon gelirleri bankaların oldukça fazla artıyor. Bu noktada da bankacılık finansallarının iyi geldiğini söyleyebilirim. Halk Bankası'nın finansalı kaldı sadece. Vakıfbank beklentileri oldukça fazla aştı. Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Akbank'ta beklentilerin üstünde finansalları açıkladı. İş Bankası da açıkçası beklentilerin oldukça üstünde finansal açıkladı diyebilirim. Tüm bankaların hikayesi biraz daha bu noktada şekillenmiş gibi açıkçası gözüküyor. Beklentiler de açıklandı bankalarda. Yayının başında da söylediğim gibi bakıldığı zaman öz sermaye karlılıklarının 2025 yılından daha iyi olması bekleniyor bankaların.